Kalbin yapısında bulunan 1-2-3 tabakalarının dıştan içe doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisindeki gibidir? Dışta perikard vardır. Perikard birinci sırada olacak. Perikardtan sonra miyokard gelir ve en içte ise endokard vardır. Yani 3-1-2 şeklinde olacak. Buna göre cevap E seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi dolaşım sisteminin görevlerinden değildir? Metabolik atıkların hücrelerden uzaklaştırılması görevidir. Hormonların hedef organlara taşınması görevi, hücrelere besin ve oksijen taşınması görevi, sindirim kanalına sindirim enzimlerini taşımak, evet böyle bir görevi yoktur. Mikroplara karşı vücut savunmasını sağlamak, bu da dolaşım sisteminin görevlerindendir. Cevap D seçeneği olacak. Aşağıda kan damarlarına ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre X, Y, Z damarları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? X, tek katlı yassı epitelden oluşmuştur. O zaman bu kılcal damardır. Y, yapısında bol miktarda elastik lif bulunur. Evet, şimdi bir soru işareti bırakayım. Y, X için kılcal damar demiştik. Z'ye bakalım. Yapısında tek yöne açılan kapakçıklar bulunur. O zaman bu toplar damardır. Evet, Z için ne diyoruz? Toplar damar diyoruz. Toplar damarda bir yerde olduğu için direktmen sorumuzun cevabı B seçeneğidir diyor. Aşağıdaki grafikte bir organa ait kan damarları boyunca oksihemoglobin miktarının değişimi gösterilmiştir. Buna göre 1-2-3 yorumlarından hangileri yapılabilir? Yani oksihemoglobin miktarı gittikçe azalıyor. Bu bir kılcal damardır. Ve oksijenin bırakıldığı, yani akciğer kılcalları değil, diğer organlara ait kılcallardır. Buna göre X atar, Y kılcal, Z toplar damardır. Bu doğru. X, Y, Z damarları akciğere ait olamaz. Evet, kesinlikle akciğere ait olamaz. Bu da doğru.
Y damarlarının toplam çapı, yani kılcal damarların toplam çapı X ve Z damarlarından daha büyüktür. Evet, kılcal damarların kılcal damarların toplam çapı atar damar ve toplar damarların toplam çapıyla kıyaslandığı zaman daha büyüktür. Kesinlikle doğru. Cevap 1, 2, 3 olacak. Yani E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Yandaki şekilde karaciğer ile bağlantılı kan damarları gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan damarlar ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? 1 numaralı damar oksijence zengin, 2 ve 3 numaralı damar oksijence fakirdir. Evet, bu doğru çünkü 1 numaralı damar karaciğere giden atar damardır. Bu oksijen bakımından zengindir. 3 numaralı damar bağırsaklardan gelir. 4 numaralı damar da 2 numaralı damar da karaciğerden alt ana toplar damarına giden karaciğer toplar damarıdır. Aşırı yağlı besinlerle beslenen bir bireyde 3 numaralı damarda bol miktarda yağ asidi bulunur demiş. Bu yanlıştır çünkü yağ asitleri kan damarı tarafından değil lenf damarları tarafından emilir. 2 numaralı damarın üre yoğunluğu 1 numaralı damardan fazladır. 2 numaralı damarda evet üre daha yoğundur. Çünkü 1 ve 3'ten gelen amonyaklar karaciğerde üreye dönüştürülüp 2 numaralı damara verileceğinden dolayı bu ifade doğru olur. İkileri atarız. 1 ve 3'ün olduğu seçenek yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Atar damarda kanın hareketini 1-2-3 olaylarından hangileri sağlayabilir? Evet. Yer çekimi sağlayabilir mi? Yani etki edebilir. Karıncıkların sistol durumunda olması, yani kasılması, bu da sağlayabilir. Soluk alma sırasında göğüs boşluğunun genişlemesi. Evet, bu toplar damara etki ediyor ancak atar damara etki eder mi? Eder diyemiyoruz. 3'ün olduğu seçenekleri atıyoruz. 1 ve 2'nin olduğu seçenek yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak.
Kalbin çalışmasında 1, 2, 3, 4 yapıların görev alma sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kalbin çalışmasıyla ilgili impulsları üreten yapı sinoatrial düğümdür. Yani 4 numara ile başlaması gerekiyor. 4 numara ile başlamayan A seçeneğini, B seçeneğini, C seçeneğini ne yaparız? Atarız. Sonra atrioventriküler düğüm, yani karıncıkların kasılmasıyla alakalı. Sonra 1 gelecek. 4'ten sonra 1 olmayan E seçeneğini de ne yaparız? Atarız. His demetleri ve Purkinje lifleri bunlar beraberce olacaklarından dolayı bunların sırası da çok da önemli değil diyebiliriz aslında. Yani his demetleri, evet, his demetleri önce gelir. Purkinje lifleri onun arkasından ama aynı anda olacakları için yani 3 ve 2 diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Cevap buna göre D seçeneği olacak. Aşağıdaki şekilde kılcal kan damarında madde alışverişi gösterilmiştir. Buna göre şekildeki olayların gerçekleştiği kılcal damar aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet, şöyle bir baktığımız zaman kanın ozmotik basıncı, evet, 25 sabit kalmış. Kan basıncı 15'e düşmüş. O zaman bu hangisi olamaz? Glomerulus kılcalı olamaz. Akciğer kılcalı olabilir, karaciğer kılcalı olabilir, mide kılcalı olabilir, pankreas kılcalı olabilir. Çünkü glomerulus kılcallarında kan basıncı hep yüksektir. Yani bu aşağı doğru inmeyecek, 15'e inmeyecek. Hep 20-25'in üstündedir. Bundan dolayı cevap A seçeneği olur. Bir bireyde kanın pıhtılaşmasının yavaş olması 1-2-3 durumlarından hangileri ile açıklanabilir? K vitamini eksikliği olabilir. Kalsiyum mineralinin eksikliği de olabilir. Fibrinojen proteinin yeterince sentezlenememesi de olabilir. Evet, bunun üçüyle de açıklanabilir mi? Açıklanabilir. Cevap E seçeneği olacak.
Üre molekülü sentezinde idrarla atılıncaya kadar olan süreçte aşağıdaki kan damarlarından hangisinden en son geçer? Şimdi karaciğerde üretilir. Karaciğer toplar damarı, alt ana toplar damarı, sağ kulakçık, sağ karıncık, akciğer atar damarı, akciğer toplar damarı, aort ve böbrek atar damarı. En son geçecek damar böbrek atar damarıdır. Ve cevap D seçeneği olur. Aşağıdaki tabloda kalp atış hızını etkileyen bazı faktörler verilmiştir. Buna göre numaralandırılan faktörlerden hangilerinin etkisi sonucu kalbin çalışması yavaşlar? Tiroksin hormonu hızlandırır. Asetilkolin yavaşlatır. Kandaki karbondioksit derişimi, evet bu hızlandırır. Adrenalin hızlandırır. Noradrenalin hızlandırır. Vagus siniri ne yapar? Yavaşlatır. Yavaşlatanlar hangisi? 2 ve 3 olacak. Yani B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Aşağıdaki şekilde insan kalbi gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan kısımlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 1 ve 2 numaralı yapılar arasında mitral valve yani kapaklar bulunur. 1 ve 2'ye bakalım. 1 ile yani kulakçık ile sol kulakçık ile sol karıncık arasında bu bulunur demiş. Evet, hadi bulunsun bakayım. 3 numaralı kısım kasıldığında kan akciğer atar damarına geçer. 3 numaralı kısım sağ karıncık. Bu kasılınca kan akciğer atar damarına geçer. Doğru. 4 numaralı kısım kasıldığında 1 numaralı kısım da kasılır. 4 numaralı kısım kasıldığında yani kulakçıklar elbette beraber kasılır. Doğru. 5 numaralı damar akciğer toplar damarı. 5 numaralı damar, evet, akciğer toplar damarı mı? Değil. Yanlış. Çünkü akciğer toplar damarında temiz kan olacak. 6 numaralı damar akciğer atar damarıdır. 6 numaralı damar akciğer atar damarı olabilir. Ancak 5 değildir. O zaman D seçeneği yanlış olacak. Söylenemez. 7 numaralı damardan kalbi besleyen koroner kan damarları ayrılır. Evet, 7 nolu damar aorttur. Buradan kalbi besleyen damarlar ayrılır. Doğrudur. Cevap D seçeneği olacak. Bu söylenemez.
Kalbin sağ karıncığından çıkan kanın sol kulakçığa dönünceye kadarki süreçte, yani akciğere gidip temizlenip sol kulakçığa gelinceye kadar küçük kan dolaşımı boyunca oksijen miktarı, evet oksijen miktarı artar. Karbondioksit miktarı azalır. Glikoz miktarı, yani bir kısım glikozun burada akciğer kılcallarından akciğerdeki hücrelere verileceğini düşünürsek az da olsa azalacak. Cevap B seçeneği olur. Aşağıdaki şekilde sağlıklı bir insandan alınan kanın santrifüj edildikten sonraki durumu gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z bantlaşmalara neden olan kan hücreleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Evet, yani şimdi burada en altta dibe çöken kısımda ne olabilir? Yani en fazla olan X, X ise o zaman burada ne olacak? Kırmızı kan hücreleri olacak. Y ve Z birbirine yakın oldukları için yani burada ne olabilir? Y için ne diyebiliriz? Ak yuvar diyebiliriz. Z için ise kan pulcukları diyebiliriz. Yani buna göre de cevaba baktığımız zaman ne olabilir? Cevap B seçeneği olur. Akyuvar hücrelerinde gerçekleşen 1-2-3 olaylarından hangileri olgunlaşmış, alyuvar hücrelerinde de gerçekleşir? Evet, akyuvarlarda gerçekleşen bu olaylardan ATP sentezi gerçekleşir. Protein sentezi gerçekleşmez çünkü çekirdekten mRNA gelmeyecek. Endositoz ve egzositoz olayları da gerçekleşmez. 1'in olduğu seçenekleri atarız, 3'ün olduğu seçenekleri de atarız. Cevap yalnız 2'nin olduğu B seçeneği olacak. Kanın bileşiminde bulunabilen moleküller ve dolaşıma katıldığı organlar ile ilgili 1-2-3 eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Üre karaciğerden dolaşıma katılır çünkü karaciğerde üre sentezleniyor. 1 doğru olacak. 1'in olmadığı seçenekler atılır.
İnsülin pankreasta üretilir, oradan dolaşıma katılır. Bu da doğrudur. 2'nin olmadığı seçeneklerde atılır. Oksijen, evet, akciğerlerde alındığı için alveollerden dolaşıma akciğerden katılır. Bu da doğrudur. Cevap 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği olacak.